Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu ben. Evet, Civciv Batur ve ben. Yani bu ben. Ama ben nasıl ortaya çıktım? Yani bu Civciv Batur, yani ben bu Civciv Batur efsanesi, yani ben nasıl ortaya çıktım? Gelin size bunu anlatacağım. Şimdi son videoma bakarsanız T B F T Mango Finiti o zaten izlemişsinizdir ama ilk yüklenenlere bakarsak yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dört, dokuz ay önce diyor ve çocuklara özelmiş. Bu da benim bir tane videommuş arkadaşlar. Yani ilk video bu mesela. İlk videom bu falan filan. İlk video bu. Yani o zamanlar burayı kapatmayı artık şey yapamıyordum. Ama son videolarda artık çok geliştim. Şu ekrana bak. Mesela bayağı iyi. Buralara nasıl kadar geldim? Şu an iki yüz seksen bir abonemiz var. Ve bu bizim başarımız. Zaten. Buralara zaten bakmak yok. Ve bu da bizim son shorts videomuz. İlk shorts videosu da bu. Bu shorts videosu CapCut'tan yaptım. Yani CapCut'tan. Ama her şey pro olduğundan çok kötü oldu. Ben de Cep CapCut'u sildim, CapCut'u. Ben de birazcık çok videolar atmaya başladım. Ve bu videoda iki yüz aboneydim. Biz ne ara seksen bir abone olduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi bir videoda seksen bir abone olmuşuz. Yuh. Yani bayağı güzel. Bayağı çok abonemiz vardır. Yani ben çok böyle YouTube'un birincisini çok da yapmak istemiyorum ama çok abonem olsun istiyorum. Ya MrBeast kadar olmayacağım ki zaten. Ama böyle yani ileride çok iyi bir YouTuber olurum bence. Evet. Ben de böyle bu videoyla ortaya çıkmıştım ve birdenbire Çok fazla abonelerim artıyordu. Ve en popüler videom bu videoydu. Bu video bayağı komik biliyorsunuz zaten. Ve bunlar yani şimdi yedi ay önce de on abone oldu. Bu videoda da yani bu ortadaki videoda da beş aboneydim. altı mı ne? Sonra bir üç mü dört, dört video sonra on abone oldum. Evet. on aboneden sonra yirmi abone oldum. Hemen hız, hızlı gelişiyorum. Ve otuz abone oldum. Ben bayağı gelişmişim. Burada birinci sezon bitti. Bayağı gelişiyoruz. Gelişiyoruz. Geliş, geliş, gelişiyoruz. Böyle geliştik işte. Yani Civciv Batur efsanesi böyle çıkmıştı. Yani ben böyle.